İnsan fizyolojisi çalışmalarında hücresel ortamı taklit eden solüsyonlar hazırlanır. Bu solüsyonlarda su, çeşitli elementler ve bazı organik maddeler bulunur. Hücresel ya da hücre dışı ortamda bu maddeler kullanarak hazırlanan solüsyonlara hücreler konularak üzerinde araştırmalar yapılır. Ringer ve Krebs-Henseleit çözeltileri bu çözeltilerden iki tanesidir. Krebs-Henseleit çözeltisinde sodyum klorür, e, potasyum klorür, magnezyum sülfat, kalsiyum klorür gibi e, glikoz bulunurken Ringer çözeltisinde sodyum klorür, potasyum klorür, kalsiyum klorür ve sodyum bikarbonat bileşikleri bulunur. Hangisine ulaşılamaz diyor. Hücresel ortam laboratuvarlarda taklit edilebilir. Evet, görmüş olduğunuz üzere bunu açıklıyor zaten. Ringer çözeltisinde bulunan bir madde Krebs-Henseleit çözeltisinde de bulunabilir diyor arkadaşlar. Evet bakın, Krebs-Henseleit çözeltisinde sodyum klorür var. Ringer çözeltisinde de var. Demek ki bulunabilir mi? Evet. Örnek olarak ne diye sorulursa sodyum klorür örnek olarak verebiliriz. Başka hocam, Krebs-Henseleit çözeltisinde organik madde bulunurken Ringer çözeltisinde bulunmaz. Ya mesela sodyum bikarbonat var. Yukarıda da var. Bu ifade yanlış. Krebs-Henseleit ve Ringer çözeltisi için kullanılan bir hücrede pH dalgalanmasını engelleyecek mekanizmalar yoktur diyor. pH dalgalanmasını engelleyecek mekanizmalar. Bir asitlik bir bazlık söz konusu mu? Bakalım. Yemek tuzu. Yemek tuzu var zaten arkadaşlar. Hani asit ve bazılarının nötralleşmesi sonucunda oluşuyor. Hani burada engelleyecek mekanizma yok ifadesi bu noktada yanlıştır. Her iki sodyum her iki çözeltide birden fazla bileşikte bulunur. Bakalım A C L bir, sodyum bikarbonat iki, bir, iki. Evet doğrudur. Cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Zaten diğerlerinin elince yine D kalıyor. Bakın cevabımız deniz şıkkı olmuş olacaktır. Harikasınız arkadaşlar.